Merhabalar, ben Özlem Taş. Evden çalışarak başladığım stoksuz e-ticaret maceramda tutku ve kararlılıkla hayallerimi gerçekleştirmeye devam ediyorum. Hayatımı şekillendiren bir dönüm noktası olan evde geçirilen günler beni kendi işimi kurmaya yönlendirdi. E-ticarete adım atma kararı aldığımda belki de en büyük sermayem eşimden aldığım manevi destekten kaynaklanıyordu. Ancak bu süreçte edindiğim deneyimler, öğrendiklerim, yaşadıklarım her bireyin kendi işini kurup evden gelir elde edebileceğine inanmamı sağladı. Stoksuz e-ticaret benim için sadece bir iş modeli değil, aynı zamanda kendi özgün yolculuğumu çizme fırsatıydı. İlk başta kendi evimden küçük çaplı bir işletme olarak başladım ve zamanla müşteri tabanımı genişleterek büyümeye devam ettim. Ürünleri tedarik etmeden, depo yönetimi yapmadan, karmaşık lojistik süreçler ile uğraşmadan başarılı bir e-ticaret işi kurmak mümkündü. Sadece doğru strateji, tutkulu çalışma azmi ile bu noktaya geldim. İnsanların ihtiyaçlarına odaklanarak, online mağazası kurarak ürünleri doğrudan tüketiciye ulaştırmanın keyfini yaşamak benim için başarı hikayesidir. Bunu ben de yapabilirim, öğrenmeye açığım diyorsanız bu konuda size destek olabilirim. Birlikte başarıya yürüyelim. Beni takip edin.